Hoş geldiniz. Ee, bugün ee, bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Açacağız. Tabii ki de açacağız. Evet arkadaşlar, öncelikle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu hmm. Öncelikle kaldığımız yerden şöyle çeviriyoruz. Oturdu mu? Oturdu. Şuraya gidelim. Arkadaşlar, tekniksel hatalardan dolayı özür dileriz. Biraz yani videolar biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Çekmemiz. Aduket yapıyoruz ya. In the city. In the city. Day four for nine ten party. Room for them. Korkunun ecele faydası yok diyoruz ve yolumuza gidiyoruz arkadaşlar. Hmm. Elmalı turtam. Uf, sıyırdı. Uf. Saplanıyor mu? Vay. Gördünüz mü? Huhu. Oha. Kendimi kesmemem için bana bir neden söyleyin hacı. Bu bir intihardır. Four, five, seven, four, two, three.
Well, well.
Hey dostum.
Didn't think anyone was left.
Lanet olsun bak ben ben sendenim, lanet olsun Johnny.
You must be
Canın cehenneme kaçak mı tutun?
You. Oh, you're not local.
Hmm. Anladım.
Better.
Demek öyle. Oh, lanet pislik Galyalı çocuk.
Others around here is gonna love you.
Galyalı pislik. Oğlum ne oluyor lan? No. Aa, ben bu dünyadan değilim evladım. Ben bu dünyadan değilim evladım. Hadi götür bana beni. Demirlerle kapladım beni abi.
Ya diyorsun Fuat abi?
Quit your whining. We're almost there.
Yok babaannen. Sana. <laughs> Buradan tüm Galatasaray arkadaşlarıma geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yastayız.
The man is of no real use to anyone else. And my daughter is too entertaining for us.
Yastayım, yalanım yok.
Furthermore, I wish you the mortal.
Bu ne oğlum ya? Oğlum şu adam...
My daughters and I will live
Oğlum git lan. Lan.
You mean... Both of you shut the fuck up!
Where?
You mean you'll screw around with him in private, and where's the fun in that? Give him to me, and I'll put on a show that everyone...
Kızdı. Kucağına oturdu, görüyor musun?
Ugh, so gauche. What do we care for pomp and circuses? The man thinks suffering is a shame.
Yeah, yeah, because a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah.
I've heard all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands.
Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready.
Shut your damn hole! And don't be a sore loser! Go find your food somewhere else.
Quiet now, child. Adults are talking.
I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision.
You wouldn't know responsibility if it was welded to that hand.
Oh, keep growing! One day your head might actually fit your ego!
Hey, don't I get a say in this?
Silence! My decision is final. It will be enforced. Remember from whence you came.
Thank you.
Wow. Şu an çok heyecanlandım.
Lycans and gentlemen, we thank you for watching. And now let the games begin.
Hadi pislik kalyalı. Hadi gel de dövüşelim lan teke tek.
Get ready.
Okul çıkışı gel.
No way!
Oğlum sen kimsin?
Nine, eight, seven, six, five,
Gözünden kanlı almış bak. Bu geceler yatmıyor. Koş. Atla lan.
three, two, one.
Go. Amına. Koş lan koş. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mustafa Kemal Atatürk. Aa, hoppa.
Ah. Huhu. Yenmekten kaçış operasyonu tamamlandı dostum. Ne oluyor? Hey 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 hey. Oğlum sen niye geliyorsun? Aa! İki de bir geliyor. Koç. Bacak arandan bir taşlarını vurayım da gör. İş. Hmm. Ah yes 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 bro. Ah. Hepinizi bir gün birer birer. Hepinizi hepinizi. Abi kardeş. Ana koş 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 kalk kardeş. Lan kardeş koş lan. Anam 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 vur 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 vur. Anam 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 nasıl eğiliyordum? Anam. Aa! Kardeş oyunu unutmuşum lan. Dön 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 dön. Oy. Ay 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 ay. Dur lan. Ben. Aa! Vay anasını bacısını bu ne lan? Oh. Ben Kemal. Geliyorum. Alalım. Sen ne vereceksin bana? Alırım. Silahımızın. Silah mermisi kalmamış. Bana dolandırıcı Faruk derler. Buralardan geçiyordum. Seni gördüm vay. Gelmez misin? Geliyordum. Söylüyordu vay. Bilmem kimdir bu güzellik. İnsan olamaz. Öldüm sanki cennet böyle. Açıl susam açıl ulan. Alaaddin'in sağlanmasını ben buldum. Sonra dedim ki Submarina.
Hoppa. El fener. Last time. Kalk. Ah. Terbiyesiz kuş. Öldüm sanki. Cennet böyle. Ne oldu lan? Hey, lanet olsun dostum.
I've been waiting for you.
Çok şişkosun.
How do you know my name?
Anyone who's anyone is
Aynı bizim Resul'e benziyorsun, biliyor musun? Benim Resul diye arkadaşım vardı, aynı senin gibiydi.
a hero searching for his daughter.
Ayakları doksan altı buçuk.
Must say that castle arouses suspicion.
Öldüm sanki.
No. So do you.
Ya geçerim seni.
I am but a humble merchant.
Ve de para yok, para para.
Here?
Geç. Para yok diyorum adam. Oğlum mermi alamıyoruz mu bu adamdan?
Welcome.
Welcome. Sana da welcome. Ben mermi istiyorum. Para bin iki yüz.
Please let me know if you'd like to strengthen your weapons.
Şu ne mermisi ki? Stok. Alalım mı? Alamıyoruz mu? Abi çok para istiyor ya. Sen dolandırıcısın abi. Arkadaş.
Till next we meet.
Allah. Biraz dur oğlum lan, ben kerkiniyor herhalde. Öldüm sanki. Cennet be. Gözümü biraz gözlük şey yaptı. Heh. Böyle daha iyi. Burnuma izi geçiyor dostum.
Must be here.
Hmm, hemen oğlum. Lan. Lan fenerim nereye gitti? Oğlum attıydım, bunlar düştü mü yoksa? Kulaklığım düştü. Fener vallahi gitmiş. Ya arkadaşlar kapı çalıyor. Hmm, bir saniye bekleyin lütfen.
Niye almıyorlar abi? Of, geldim arkadaşlar.
Kusura bakmayın biraz beklettim.
Ya abi her videomda böyle bir aksilik çıkıyor. Yok Ramazan pidesi. Yok gözlüğü ayarla. Yok onu ayarla. Yani arkadaşlar ben yayın açamıyorum arkadaşlar. Ben nasıl açayım? Yayın açıyorum. Kapı çalıyor. Yayın açıyorum. Zil çalıyor. Oh yes. Bu ne? Diyor ki e, iki bin on ikide zamlar yatmazı bizim böyle oldu. Sessiz olun. Sessiz olun. Sessiz. Aa, kapılar açılmıyor kardeş. Sessiz. Ben sessiz diyorum hala bağırıyor ya. Kapı açılıyor mu? O da demeye kalmadı, açıldı. Kendime bir bekar ev tutmam lazım. Lanet olsun. Bu sesle yayın mı yapılır? Alo. Anne dur anne. Bir ses yapma. İyi ki ses yapmayın dedik. Ses yapmayın dedik iyi ki. Yani iyi ki söyledik. Ne oluyor? Hava şu poşet sesini yapma. Lanet olsun dost. Öyle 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 öyle. Aa, bacağıma kanca yapıştırdılar.
Man blood.
Lanet olsun dostum. Oh. Alo. İki dakika ya, iki dakika.
Mother, I bring you fresh prey.
You are so kind to me, daughters. Now, let's take a look. Wow. Well, Ethan Winters, you escaped my little brother's idiot games.
Alo.
Let's see how special you.
Anne. Tozuna yıkayın anne.
Yes, Mother.
Heh. O ne lan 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 kesti lan. Ana.
Hmm. Ugh. Starting to go a little stale.
Then let's devour his man flesh quickly, Mother. But I am the one who captured him.
Yapma ya böyle şeyler.
Now, now, daughters.
Ben sizdenim.
First, I must inform Mother Mother.
<laughs> Benim duruşa bak.
But later, well, there will Be enough for everyone. Put him up.
Adama. Çin işkencesi yapıyorsunuz bana.
Oh, be careful what you wish for.
Neden bana Çin işkencesi yapıyorsun abla? Allah Allah. Görüşürüz. Allah Allah, sanki duyulmuyor konuşmalar. Yani sizin yani anne gidin mutfağa gidin. Allah Allah. Ben anlamıyorum arkadaş. Zaten böyle kaldım. Allah Allah ya. Aa, canım acıyor. Yapmayın. Dök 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 baba dök. Aspirin aspirin. Dök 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 dök. Ortalık şimdi yanacak abi. Bu ellerle ne yapılır biliyor musunuz? Yorumlarda belirsin hacı. Ne duruyorsun? Resul'ün yağlı yağlı göbeğini. Alırım. Öldüm sanki. Aman tanrım bu cani. Elciven hemece bu. Öldüm sanki. Basıyorum kilitli diyor. Hmm. Anahtar buralarda bir yerlerde. Hadi biraz hırsızlık yapalım. Yanlışa bastım. Lanet galyalı. Şuradan üretemiyoruz mu? Yok. Çık. Anahtar mı o? Anahtar değil yav. Öldüm sanki. Oha. Buradan kaçarız kaçmaya da.
Karşımıza bir şey çıkarsa diye korkuyorum. Hadi çıktı diyelim. E ben onu nasıl öldüreceğim? Şöyle bak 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 şimdi izleyin, tamam mı? Şu elimde. Yak. Şu da şöyle. Dur nasıl olacak? Höf. Acaba ters mi oldu ya? Benim Allah karşıma bir şey çıkarsa ben altıma ederim. Oğlum bari. Ulan gel lan buraya. Terbiyesiz tavuk. Oğlum silahı niye koydun oraya? Matmazel. Dur şurada dursun. Oğlum bir tane mermi kalmış lan. Ulan şarjörü atmışsın ya. Harika. Dur ama var ya bak. Şunu şu elimize alalım. Şunu şöyle. Oo. Alayınız gelsin, balayınıza diz çöktürmeyenin kafasına sıkarım. Oo, gö yüzük aldım. Dur lan lan dur. Taktik neydi şu? Şu. Sinematiğe geçtik, kesin bir şey olacak. Ve Allah Allah. Parmağımızla vuracağız sen gavur adamlarını. Dün dün dü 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 dün dün dü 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 dü. Ya abi telefon çalar, o çalar, bu ne ya? Ya bir, abi yayıncılara hiç saygı yok ya. Allah Allah. Hey. Ya ellerini kaldır ya da bacaklarını omuzun üstüne koy. Öldüm sanki. Hey selamünaleyküm. Bu ne lan? Oo. Lanet olsun. Çok güzel heykeller bunlar. Uh. Hmm, şimdi yukarı açılmış. Ali yapma Ali, Ali.
Açalım. Aa, bak da çıkabilir. Hmm, kırmızı. Kırmızı sana çok yakışıyor. Hmm, buradan girebiliyoruz mu? Kafama sıkmamak için bir neden söyleyin. Hmm, ana. Oh. Şunu şöyle al, şunu şöyle al. Şunu şöyle al. Ha, şimdi oldu baba. Anam kendimi özel ajan gibi hissediyorum kanka. Bir varmış bir yokmuş diye basarım. Lanet pislik. Ya oğlum ne yapacağız? Kitapla mı saldıracağız? Bak kitabını. Bıçak. Gitme bir daha. Oh, televizyona vurdum lan elime. Arka sokaklardaki Ali gibiyim şu an. Aa, geldiğimiz yere geri döndük. Çalışıyor mu? Alıştık. Ya abi ne oldu ya? Ben kafam şaştı. O kadar da dramatik müzik yaptıydım. Buraya geldim ya. Buradan nereye gittim ben? Burnuma yapıştı. Şuradan. Tamam. Ee, buradan nereye gittim ki acaba? Şuradan mı gideceğim ki? Başka kapı var mı burada? Şurası var. Abi laboratuvar gibi yer. Her yerden bir şey çıkıyor. Buradan girsek. Aynı yere bir daha çıktık. Buradan giriyoruz, oradan çıkıyoruz. Abi nasıl bir şey bu ya? Dön baba. Dön baba. Yukarı çıkacağım bu sefer baba. Şimdi yukarıya gidelim bakalım neler varmış.
Serbest iyi güzel. Oh. Bir viski. Ne diyor? Sayın Ümmet Yumuşak, burada olduğunuz için sizi çekmeye davet ediyorum. Hmm. Abi her şeye parça istiyorsun. Parça verdin yok. Ha, tamam sana parça. Barnaklarım bak ha. Buraya bir parça koyacağız arkadaşlar. Hmm. Ama o parçayı nereden bulacağız illa? Gidiyor. Şu canlanıyormuş, arkamdan tutuyormuş. Vay. Oğlum niye böyle olmuş lan? Oğlum ben de ana dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur hele bir dur. Dur. Tamam. Kardeş. Dur elim kaldı. Çarpıldım herhalde. Anam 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 ne oldu? Oğlum içime girmiş lan. Geliyorlar baba.
I haven't cut open a man in a while.
Gel de bir. Gel gel. Gel Allah.
Slice your jaw. You've taken a live, dead.
Ya bak buna mermi işlemiyormuş. Öldür de ben kurtulayım. Ha, mermi işlemiyor. Anahtar istiyor. Geliyor. Abi sen bana mesela ben sana bir şey yapamıyorum. Au! Ben sana bir şey yapamıyorum ki. Oğlum işlemiyor lan. Niye işlemiyor? Ha, bıçak işliyor bunlara. Ağzına tükürdüm. Abi bak. Au! Seni aç kurt. Abi buna bir şey yok ki. Biz buraya niye geldik?
You will look wonderful now.
Vallahi ben bir şey anlamadım kardeş. Anlayan varsa söylesin.
In our hall.
Öldür ya. Öldür, ben bir şey anlamadım. Ha?
Maybe I'll keep a souvenir.
Ben senden bir şey anlamadım yani. Ben nereye gideceğim? Ne yapacağım? Oğlum nereden başladık yine ya? Ta ebesin nikahından başlat bas. Oho. Dun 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 dun. Abi bura kilitli. Burayı neyle açacağız? Aslında ya. Neyle açabiliriz acaba? Hmm, neyse arkadaşlar, ben buna biraz şeyden bakacağım yani. Ee, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz size çok özel sürprizlerim var. Hadi bakalım, değil mi bakalım. Kapatabilirsek arkadaşlar.